Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Among Us'ta oluşan 6 ping hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. İlk çözümümüz serverları değiştirmek olacak arkadaşlar. Online'a basıyoruz. Bakın sağ altta hangi sunucuya bağlıysanız burada çıkıyor zaten. Buraya basın. Asya, Kuzey Amerika herhangi birini deneyin. Oyuna girip de hata alacak mısınız? Bakın arkadaşlar. Eğer bu işe yaramadıysa modemimize reset atmamız lazım. Modemimizin yanına gidiyorsunuz. Modemi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra fişini çekin. 5 dakika bekledikten sonra tekrardan fişe takıp modemimizi çalıştırıyorsunuz ve oyuna gelip deniyorsunuz. Hata alıyor musunuz? Eğer bu da işe yaramazsa artık Steam'imize bir geçmemiz lazım. Evet, Steam'e geldik ve sol üstten kütüphaneye basıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen Among Us'ı bulmamız lazım. Yazıyorum ben hemen, çıktı gördüğünüz gibi sağ tık özellikler diyorum. Ve bakın sol tarafta yerel dosyalar sekmesi var. Buraya bastım ve oyun dosyamın bütününü doğrulaya basıyoruz arkadaşlar. Burada oyununuzu dosyalarını doğrulayacak. Hiçbir şeye basmayın. İşlem tamamlandığında zaten eksik bir dosya varsa size belirtecek arkadaşlar ve onu indirme işlemini yapacak. Bundan sonra tekrardan oyuna girmeye çalışın ve deneyin. Hala sorun çözülmediyse devam ediyoruz biz. Buradan göz ata basıyorsunuz arkadaşlar. Ve Among Us'ın burada uygulama şeyi çıkıyor burada. Uygulaması çıkıyor. Buradan geliyorsunuz bu Among Us'a sağ tık yapıyorsunuz ve özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra yine üst taraftan uyumluluk sekmesine gelip buradan uyumluluk modunu basıyoruz ve Windows 8, Windows 7 teker teker deneyeceksiniz. Windows 8 yapın, oyuna girin, deneyin. Olmazsa Windows 7 yapın. Buradan deniyorsunuz arkadaşlar. XP'ye kadar deneyebilirsiniz. Eğer bu da işe yaramadıysa DNS değiştirmemiz lazım. Şundan bir çıkayım ben. Burayla işimiz bitti. Hemen arama kısmına geldim. Denetim masası yazıyorum. Çıktı gördüğünüz gibi. Hemen buradan ağ ve internet, ağ paylaşım merkezi. Sol taraftan bağdaşlı yerleri değiştirine bastım. Ve bağlı olduğum internet çıktı. Bağlı olduğunuz internette bu işlemi yapacaksınız. Yani siz laptopsa burada iki tane çıkar. Hem kablolu hem kablosuz. Hangisiyle bağlıysanız onunla yapacaksınız. Ben Ethernet'le bağlı olduğum için buraya geliyorum. Sağ tık yapıyorum ve özellikler diyorum. Bu şekilde internet protokol sürüm 4'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada çift tıklıyoruz. Ve aşağıdaki DNS adresini sunucu kullanı işaretliyoruz. Ve buradan herhangi bir DNS'i girebilirsiniz. Mesela Google'ınkini girersem ben şu şekilde olacak. Siz istediğiniz bir şekilde girebilirsiniz. Tamam dedikten sonra DNS adresiniz değişmiş oluyor ve oyuna girmeye tekrardan deniyorsunuz. Bu da işe yaramazsa arkadaşlar herhangi bir VPN programıyla oyuna giriş yapabilirsiniz. Herhangi bir VPN programını indirin, bilgisayarınıza kurun ve VPN açarak ülkelerinizi değiştirerek o şekilde oyuna girmeye çalışın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çözümlerimiz bu kadardı. Sorularınız olsa da yorum kısmına belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.